Ünlü tekstilcinin eşi elli milyonluk boşanma davası açtı. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi tekstilci Cem Altan'a, altı yıllık eşi Asude Altan, aldatıldığı iddiasıyla boşanma davası açarak, elli milyon T L tazminat ve yüz bin T L nafaka istedi. Sözcü gazetesinden Hayati Arıgan'ın haberine göre Asude ve Cem Altan iki bin on dörtte evlendi. İHKİB tarafından Ticaret Bakanlığı'nın destekleriyle düzenlenen bu yıl yirmi sekizincisi düzenlenen KOZA Genç Moda Tasarımcıları Yarışması jüri başkanlığını da yapan Cem Altan geçtiğimiz günlerde evlilik birliklerinin bittiğini ileri sürerek Asude Altan'a boşanma davası açtı. Asude Altan da eşini sadakatsizlikle suçlayarak, kendisine psikolojik şiddet uyguladığını ileri sürdüğü Cem Altan'a avukatı Sibel Engin aracılığıyla karşı boşanma davası açtı. Asude Altan eşinden yirmi beş milyon T L maddi, yirmi beş milyon manevi olmak üzere toplam elli milyon T L tazminat isteyerek aylık yüz bin T L nafaka istedi. İstanbul Aile Mahkemesi'ne açılan boşanma davasının dilekçesinde Cem Altan'ın A H ile pandemi döneminde Instagram'dan sık sık görüştüğü belirtildi. Sadece aldatılmakla kalmadığını belirten Asude Altan dava dilekçesinde, eşinin sevgilisinin sekiz aylık hamile olduğunu ve Cem Altan'ın ünlü bir sitede iki buçuk milyon dolara satın aldığı dokuz yüz metrekarelik bir villada sevgilisiyle beraber yaşadıklarını iddia etti. A H'nin kendini Cem Altan'ın eşi olarak tanıttığı, beraber tatile gittiği ileri sürülen dilekçede Cem Altan'ın lüks yatında çektirdiği fotoğrafları sosyal medyada paylaşmaktan da kaçınmadığı belirtildi. Fotoğraflar delil olarak dava dosyasına sunuldu. Dilekçede, Cem Altan'ın adına Türkiye'de yirmi altı gayrimenkulün bulunduğu, Londra'da ise dört milyon yüz bin pound değerinde altı gayrimenkulünün olduğu belirtilerek, Türkiye'de ve İngiltere'deki banka hesaplarının celbi istendi. Mahkemenin Cem Altan'ın ekonomik sosyal durumu göz önünde bulundurarak Asude Altan'a aylık yüz bin T L tedbir nafakası ödenmesi istendi. Asude Altan'a yaşatılan manevi acının artık sınırının kalmadığının belirtildiği dilekçede yirmi beş milyon T L manevi, yirmi beş milyon T L de maddi tazminat istendi. Cem Altan'ın eşine aile konutundan çıkması için baskı yaptığı iddia edilen dilekçede, aile konutunun Asude Altan adına özgülenmesi talebinde bulunuldu. Süper Kulüp Magazin kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.